Hızlı bir şekilde on yedi sıfır dokuz iki bin yirmi iki e, Cumartesi günü. Bugün genel olarak bir şey yapamadım çünkü zaten dershanedeydim. Ayrıca e, soru çözümü vesaire vardı. Ve olay işte saat beşe kadar falan oradaydım. Sonra bir eve geldim zaten. Dediğim gibi şey e, günde bir dört saat falan uyuyorum yani o derece. Çünkü genelde gece ikide yatıyorum ve sabah altı civarı kalkıyorum neredeyse. Altı buçukta olabilir. Yok. Yok, aynen beşte de uyanıyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum ya, evdeki, evdekiler çok beni erken uyandırıyor zaten. Servisçi zaten altı buçukta alıyor vesaire. Bayağı bir uykusuzluktum, uykusuzluk içerisindeydim. Bir zaten cuma günü bir, bir saat yattım gelir gelmez. Bugün de bir, bir saat yatınca bir saat böyle bir sekiz yediden sonra zaten verimsiz çalıştım. Yani biraz çok çalışmaya çalışmadım diyelim. Bir paragraf falan çözdüm. Bir T Y T matematiğe baktım vesaire. E, verilen ödevleri yerine getiremedim ama yarın daha hızlı, daha çok çalışacağız. Çünkü yarın zaten erken çıkacağım dershaneden. Ee, gelelim hemen hızlı bir şekilde neler yaptığıma bahsedersek, çünkü zaten anlatacaklarım daha çok var. Genel olarak bugün gene dediğim gibi paragrafta evet bir ara ara verdim biliyorum. Çok sıkıldım vesaire ama işte sonra mecburen çözmeye başladık. Ee, ara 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 e, paragrafta ara, ara ara vermek çok şey değil yani, bence ara vermek mantıklı geliyor bana çünkü bazen çok aşırı günün stresinden falan çözmek e, paragraflara odaklanmayı azaltıyor. Ben de bir ara verdim, neyse çözdüm. Ee, bir üç yanlışım geldi ama dediğim gibi tam odaklanamadım. Böyle şey yaptım, bir, bir, biriyle falan şey işte biriyle konuşuyordum, neyse. Konuşamadım vesaire. Genel olarak bu şekildeydi bu paragraf kısmı olarak. Gelelim kimyaya. Evet o e, Aydın'a başladım. Aydın'a başlamamın sebebi zaten Mehmet Çay'a sordum. Mehmet Çay dedi ki e, başla dedi. Ben dedim ki tamam başlayayım. Sonuçta elimdeki kaynak kitap da yok. Hani özellikle atomun kuantum sayılarıyla alakalı bütün soruları çözmüşüm. O yüzden ben dedim ki başlayayım dedim. Ya bundan tam çözmedim. Ya bundan da çözeceğim, az kaldı. Bunu, bunu dershanede çözdüm. Teneffüste çözdüm. Ee, bu şekilde. Özellikle şu birkaç soru tarzını ilk defa gördüm. Bunun nasıl yapıldığını öğrenmem lazım. Yani bir, bir şurada yanlışım vardı falan. Genel olarak bu şekilde. Ee, bir de ayrıca T Y T kimya. T Y T kimyada neler yaptığımı gösterirsek. T Y T kimyada ee, şu kısımlarını okulda çözmüştüm ben. Cuma günü. Şu kısım kaldı. Onu, onu yarın çözeceğim. <clears throat> Atom modelleriyle alakalı da teneffüste çözmüştüm. Atomun yapısıyla alakalı da küçük bir, birkaç soru baktım. Onu tam anlamadım. Videosunu izleyeceğim. Zaten hoca buraya kadar geldi. Bundan sonrasını gelmedi. Gelseydi zaten bitirirdim hemen. Böyle yapmayı düşünüyorum F K B açısından. Direkt öğrenip soruya geçip bitirmek yani. Yoksa eve uğraşmak, eve getirmek istemiyorum genel olarak. Manyetik gelelim çapın fasikülüne. Yanlış yaptığım soruları hocaya gösterdim. Hocayla bir tartıştık falan. Ee, şunu da sordum. Zaten şurada sadece farklıdır kelimesiyle anlayıp yanlış işaretlemişim. Zaten genel olarak bu şekilde ee, Nötron dizilimleriyle alakalı bir şeye geldik. Okulda hoca bana yetişti. Okuldaki hoca bana yetişti gibi sanki. Evet, bana yetişmiş olabilir. Dershanedeki hoca daha beni, bana yetişmedi. Zaten kendisi çok farklı gidiyor. Ayrıyeten e, hemen hızlı bir şekilde şu son şampiyon testlerinde de birkaç soru falan vardı. Özellikle de kuantumsal sayılarıyla alakalı onları da çözdüm. Yani bir iki tane soru vardı, yani çok fazla yoktu. Ne kadar soru o kadar şey diye düşündüm. Ee, genel olarak bir de fizik anlamı, şey kimya anlamında da kitabı getireyim bir saniye. Evet. Kangurunun A Y T kimyasından gene birkaç test attık böyle helalinden güzelce. Kolaydı. Yani ya, dikkat hatası yaptık bayağı böyle bir, bir, iki, bir tane yapmışım, evet. Bir tane dikkat hatası. Kolay bir yayın zaten. Konuyu bilirsen yapabileceğimiz bir yayın. İyi pekiştim yani. Ne kadar çok soru o kadar şey değil. Kolay orta diye demeyiz, geçeriz. <laughs> Neyse, gelelim fizik kısmına. Bunu gösterdim mi bilmiyorum ama hatırlamıyorum çünkü en son video çektiğimde neler gösterdiğimin farkında değilim. Ee, hemen hızlı bir şekilde vektörlerin kısmını bitirdim. Vektörlerle alakalı yanlışlarımı okuldaki arkadaşa sordum, işte ne bileyim hocaya sordum. Özellikle iki tane soruda çok takıldım. Özellikle hani ne bileyim arkadaşa sordum, o da yapamadı vesaire. O çok değişik bir şey geldi. O, o yüzden e, bağlı harekete geçtik. Hemen bağlı harekete geçtik ama özellikle çark fasikülündeki o e, vektörlerle alakalı soruları tekrar çözmem lazım. Çünkü oradaki sorular birazcık hem sert hem de kaliteli. Onlarla bir uğraşmam lazım. Ondan sonra vektörleri şey bağlı harekete geçebiliriz. Bir de e, şey vardı. Nihat'ın T Y T A Y T kitabı vardı böyle. Orada da birkaç vektör sorusu görürsem ya çözerim yani, öyle söyleyeyim. Matematik adına e, ders föyü, ders föyü, orijinalin ders föyü idare eder. Güzel soruları var. Konuyu öğrenme açısından iyi. Ama çok gereksiz sorular da olabiliyor bazen. Neyse, tanjant kotanjanta geldim. Ee, öze öğrendim konuyu ancak alan soru e, özellikle birim çemberde e, tanjant ve kotanjantın alanlarıyla alakalı olan kısımdaki soruları yapamadım ve bunu yarın tekrardan bakacağım. Tam öğrenmeden sekant kosekanta geçmeyi düşünmüyorum. Zaten elimde de kaynak yok. Bilgi sarmalı ve bu hariç. Çünkü A Y T kitapları var ama onlar da çok böyle hani daha konuya çok hakimlik isteyen sorular olduğu için bekletiyorum. Orijinal al, al, alır mıyım? Alırım. Orijinal alırım. Ya acil orijinal ikisinden birini alırım. Alır mıyım onu da bilmiyorum. Yani gerçi cidden hani şu an param da yok. Alacak param yok. O yüzden kitaplar bekleyeceğiz. Neyse, hemen hızlı bir şekilde dediğim gibi kosekantı da çözdük. Geç bunu. Ee, T Y T Matematik'ten Ee, şu sarmal testlerini falan çözdük. İşte şurada bir test kaldı şöyle bir arada. Yapamadığım sorular oluyor illa. Hoca da demişti zaten, özellikle şu soruyu sorduğumda dedi ki işte dershanedeki on ikiler de sormuş vesaire dedi. Bunda da bir sıkıntı çekmişler dedi ama sen dedi gene yapıyorsun dedi. Bir de şunu, bu şu soruda da böyle aynı şekilde dediğim gibi bunu da hocaya soracağım dedim ve kendisi dedi ki on ikiler de zorlanmış vesaire. Zaten bu kaynak dedi çözmen iyi dedi falan filan dedi, salladı bir şeyler. Ee, yarın EBOB EKOK'a geçerim veya ondan önce de şu yapamadığım sorular, sorularla uğraşırım vesaire, yani bilmiyorum. Ee, büyük ihtimal geçerim. Şöyle iki test çözer sonra tekrar yapamadığım sorulara geçerim. Mantık, mantıklı olan da o zaten. T Y T biyoloji. T Y T biyoloji ile alakalı gösterdim mi bilmiyorum en sonki videoda. En sonki videoda karmaşık sorulardan iki test çözmüştük. Okulda çözdüm. elli soru etti zaten. Bir de şuradan iki üç soru çözmüşüm. Göz ucuyla. Bakalım başka. Başka da yok maalesef. Ee, genel olarak bu. Heh, bir de şey dershanedeki hoca ödev şey verdi. Program vermişti. Onu da bir göstereyim. Yani sonra ya verdi ya, milletten farklı gidiyormuşuz biz dedi. Ben hocaya dedim, dedi ki seninle farklı gidecekmişiz dedi. İşte ne bileyim. Cümlenin ögelerinden geçen hafta soru çözmedim. Hatta dur, nerede lan o? Ha burada. Haydi. Haydi. Ha. Notunu çıkardım. Konunun notunu çıkardım. Mantık şeyi anladım ama dediğim gibi pratik isteyen, dil bilgisine çok pratik yapmazsam konu gidiyor bende. O yüzden yarın bir video izler. Videodaki cümleleri öğrenmeye çalışırım. Hani daha doğrusu ögelerini falan. Sonra soruya geçerim. Ee, şeyden. Gelelim işte yetmiş soru verdi. İşte matematikten temel kavramlardan gene yetmiş soru verdi. Ben bıktım temel kavram. Çözmüyorum zaten. Çözmeyeceğim de zaten. Hiç uğraşamam temel kavram. Ee, polinomlar verdi bu sefer. Polinomları geçtik zaten. Halletti, halledeceğim. Geometride üçgenli açıları neden hala çözüyorum ben de anlamadım. Fizikte elektrostatik. Neyse bunu bakacağım. Bu konuya Allah'tan zaman verdi. Fizik, fizikte vektörlerle alakalı e, yetmiş soru ver dedi de yetmiş soru çıkar mı? Çıkartırız, bir şey olmaz. Yazıcım da bozuldu Allah'tan, yoksa çıkartırdım bir şeyler. Kimya bilimiyle alakalı yetmiş soru dedi de bıktım artık. Modern atom teorisinde yetmiş soru dedi. Onu çıkartırız. Canlıların ortak özellikleri. Her birine yetmişer soru verdi. İşte falan paragraf yirmi bilmem şey. Dedi ki ayrıca bilgi sarmalı paragrafı bitirdikten sonra e, apotemi e, no, neydi? Limitin kronometre deneme işte soru bank neydi lan soru bankası mı? He, e, evet. Paragraf X, yayın deniz falan bunlardan birini alacağımı söyledi. Ben de bakacağım, daha duruma bağlı. Ve problemde de çok iyi olmadığımı söyledi. Hani ben söyledim daha doğrusu. Dedi çapın fasikülünü kullan. Büyük ihtimal onu alacağım. Geometride de de üç üçte çözmeme izin vermedi. Dedi ki e, şey çözeceksin. Neydi? bir A B çöz. Sonra ne yaparsan yap dedi. E, sana karışmayacağım dedi geometri kısmında. Tamam dedim. Onu çözeceğim büyük ihtimal. E, Ve dedi ki şey dedi bir de <laughs> şey dedi işte ne bileyim senden derece bekliyorum falan filan dedi de ben de inanmadım fazla, neyse. Bakalım yani. Neyse bir de şey verdi. Ha, üç dört beşi vermiştim en son. Hoca gitti sağ olsun bir şeyler çal. Ne yapmışlar? Oğlum dur. Şu kitapları üst üste koyayım. Ha. Evet evet. üç dört beşin T Y T matematik ve Türkçesi bende vardı zaten. Hocaya verdim. Hoca da zaten on ikilerden böyle almış işte birinden ne bileyim. İşte gittim bilmem ne yaptım falan filan dedi. T Y T matematik ve T Y T Türkçesini verdi üç T'nin. Bayağı sevindim. Bayağı güzel kitaplar. Bir arkadaşıma da ee, bizim okuldaki Aysima'ya da şey vermiş. Toprak vermiş. Ne bileyim. Ama bize üç D iyidir ya. üç D iyi. Bunu böyle bekleteceğiz mecburen. Bunu böyle çözmeyi düşünmüyorum. Genel olarak böyle yani böyle geçti. iki gün üç gün. Ara ara video atarım. Ara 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 atmam. Bu benim şeyime bağlı. İşte canımın keyfime bağlı ya. Evet. Ama genel olarak atarım diye düşünüyorum. Zaten biyolojide heh, hangi konularda olduğumu merak edenler için de biyolojide ön beyindeyim. Kimyada e, elektron dizilimlerindeyim. E, fizikte de dediğim gibi hala vektörlerdeyim ama soru kısmındayım. Konu kısmında bir sıkıntım yok. Okulda da zaten öndeyim. Dershaneden önde değilim fizikte. Kimyada öndeyim. Ee, biyolojide de öndeyim. Zaten bir, bir nasıl diyeyim, ben akşam çalışıyorum. Biyoloji sabah hoca anlatıyor vesaire, o şekilde gidiyoruz. Büyük ihtimal gene biyolojide böyle bir, bir iki saat öndeyim dershanede, özellikle okulda değil. Genel olarak bu şekilde. Mate, matematikte de dediğim gibi zaten öndeyim. Hoca birim çember anlatıyor. Ben daha birim çember mi anlatıyordu la? He he. Birim çember anlatıyor. Ee, ben daha sekant kosekanttayım ama dediğim gibi çok soru görmem lazım. Çok soru pratik, çok, çok soru çözmem lazım matematik adına. Çünkü çok içim rahatsız, huzursuz bir şekilde yani ne bileyim çok soru görmeden bu işin hocanı düşünmüyorum matematik adına. Bakış açısı kazanmak vesaire bizim Mehmet diyordu. Ee, o yüzden içim huzursuz. Bilgi sarmalıyla e, orijinalle bu iş gitmez. Özellikle ders ile alakalı. Bir tane kaynak daha alacağım ya da bilmiyorum yani sıkıntı büyük. Neyse. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.